Bu dünyada herkesin bir derdi var Cemal. Benimki de bu. Ölemiyorum be amına koyayım. İyi bir şey sanıyorum bunu değil mi? Herkes de öyle sanıyor. Ama gel bir de bana sor. En berbat tarafı da ne biliyor musun? Hiç kimseden, hiçbir şeyden korkun kalmıyor. Adama çatlıyor adamın. Doğru ne, yanlış ne? Her şey karışıyor kafanda. Bu amına koduklarım 100 sene önce neye inandıklarını bir bilsen çok gülersin. Ben biliyorum mesela. 100 sene sonra neye inanacaklar onu da biliyor olacağım. Ya her şeyleri biliyorum ben Cemal. He. Her şeyleri bilmekle hiçbir şey bilmemek aynı şey. Odun gibi oluyorsun işte. Onun için fazla kurcalamayacağım meseleleri. Eninde sonunda ölecek birisinin bu dünyanın derdini anlamasına imkan yok. Sen niye kızdın bu kadar?